Şimdi çocuklar, burada yirmi tane sorumuz var. Bu yirmi tane sorumuz için her biriniz birer tane numara çekeceksiniz. Çekilen numaradaki ilgili soruyu tabletine herkes yazacak. Sorunun numarasını da yazın, cevabını yazacaksınız. Puanınız başlıyor. Hızlıcana çek. Çek hemen, çek, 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 çek hızlıcana. Çek sorunu, sonra git sorunu bak. Yapmaya başla. Evet. Evet. Göremeyenler ilgili sorusuyla ilgili bilgileri alabilir. Tahtadan.
Dokuz değil mi?
Evet. Bitiren, bitiren parmağını kaldırabilir. Evet. Kaç numaralı soru?
Bir.
Şunu.
Yaz.
He. Bunu düzgün yazıyor.
Aa.
Tamam, bir puan. Anladım.
Hmm, ulaştırma.
Evet. Kaç numara?
On sekiz.
on sekizinci soru. Bakalım. Evet. on sekiz. Tamam. Doğru. Kaç numara Medine? üç numara. Tamam. bir puan Medine. Kaç numara? on üçüncü soru. Dikkatli çıkart. Dikkatli çıkart. Şurayı dikkatli çıkart. Evet. Hakan.
On dört.
on dörtte ne diyor Hakan? İlgi, ihtiyaç, yetenek. Bir tane örnek verin. Kaç?
Öğretmenim on.
Kaç? on. on numarada şu ne?
Ya. Ya.
Onu dikkat et.
Öğretmenim.
Protein doğru, karbonhidrat doğru. Vitamine bir örnek ver. Kürşat kaç numara?
On yedi.
on yedinci sorun. on yedi. Evet, çarpımı kaç Kürşat?
Öğretmenim. Öğretmenim üç beş.
Kaç oldu çarparsan?
Kırk üç.
üç kere beş?
üç, üç kere beş on beş on beş.
on beş, tamam. Evet.
Öğretmenim topun yukarı atması şöyle şey.
Kaç numara?
On altı.
on altı numaralı soru.
Şöyle yukarı.
Hızlandırıcı. Yokuş aşağı, tamam. Topun yukarıması, tamam. Tenis topunun yine. Tamam, çok güzel. Kaç numara?
Öğretmenim on üç.
Evet, şimdi doğru. Evet, kaç numaramız? Şimdi
on sekiz on sekiz.
on sekiz, on bir.
on bir öğretmenim.
Evet, fiziksel özellik.
Öğretmenim.
Tamam, bir puan. Kaç numaralı soru?
sekiz.
sekiz numara.
Öğretmenim.
Evet. Tamam. Hep aynı tipten gitmişsin ama artık biraz da farklı bir şey söyle. Evet, kaç numara?
yirmi öğretmenim.
Aa, yanlış.
Benim.
Evet, doğru. Kaç numara? iki numaralı soru. Evet, bir puan.
on ikinci. on iki numara.
Evet, doğru.
Öğretmenim altıncı soru.
Altıncı soru. Altıncı soru. Evet, bir puan. Evet, kaç? on beş. Ee, iki cümle türü de aynı. İkisinde de e, D ayrı yazılıyor. Bitişik yazılmasına örnek bir tane soru bul. Evet, başka? Evet, doğru yapanlar kimler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki tane. beş kişi de hatamız var. Evet, sorularımız burada. Kapattım.